Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Şimdi sizlere evde çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz kaş gürleştirme kürü vereceğim. Zaten çoğunuz bilirsiniz. Doğal zeytinyağı ve sarımsak. Bu ikili bir araya geldiğinde ve düzenli kullanıldığında inanın başka hiçbir malzemeye ihtiyaç kalmadan kaşlarınızı gerçekten hem koyulaştırıyor hem de gürleştiriyor. Nasıl mı? Bir diş sarımsağımız var şurada hemen. Ben bu şekilde küçük parçalara ayırmayı tercih ettim. Dilerseniz siz havanda dövebilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Şu şekilde zeytinyağımızın içerisine alıyoruz sarımsaklarımızı. Daha sonra bunu bir kulak çöpüyle şu şekilde karıştırıyoruz. Ve işte kaş kürümüz hazır. Bunu biraz bekletebilirsiniz. Ben bir gün önceden yapıyorum genelde. Çünkü sarımsağın özü tamamen zeytinyağına geçmiş oluyor. Hem daha çok kendini salmış oluyor. Aynı zamanda da buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Diğerine gelelim. Bu Arifoğlu'ndan almış olduğum kaş kirpik serumu. Çoğunuz kullanmış olabilirsiniz. Belki bir ara çok popüler olan bir üründü. Ama kıvamına bakarsanız zaten sıvılığını görebilirsiniz. Açıkçası ben bundan çok fazla bir verim alamadım. O yüzden tekrar sarımsak ve zeytinyağı kürüme geri döndüm. Çok fazla kullanmadım da zaten. Çünkü o kadar akışkan bir yapısı var ki yani kirpiğinize, kaşınıza sürdüğünüz zaman direkt akıyor gözlerinize doğru. Yani bilmiyorum, belki memnun olanlarınız vardır. Ancak ben bu üründen hiç memnun kalmadım. Bunu belirteyim. Ekstra gürleştirme olarak da size verebileceğim bir püf nokta daha var. Şu usturalar. Bu usturalar yüz usturası olarak geçiyor. Yüzdeki tüyleri, ufak ayva tüylerini veya işte kaş şekillendirme yapabileceğiniz şekilde bir ustura. Ben bunu şu şekilde denedim. Kaşlarımın üstten çıkmasını istiyordum. Çünkü aşağıya doğruydu biraz. Üstlerinden çıkıp gürleştirmek istiyordum. Ben önce bu usturayla kaşlarımın üstüne aldım. Daha sonrasında bu sarımsak kürünü sürdüm. Ve bir hafta düzenli olarak şimdi tekrardan başlıyorum. Şunu bırakıyorum. Başlıyorum. İnanılmaz bir fark oluyor. Zaten şunu kullandığınız zaman tekrar çıkacak olan tüyler daha koyu ve gür bir şekilde geliyor. Ekstra bunu bu sarımsak kürüyle de desteklediğiniz zaman çok çok doğal bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda bu usturayı kaş boşluğunuz varsa boşluklarda kullanabilirsiniz. Kaş altlarında kullanabilirsiniz. Eğer aşağıdan hani kaşlarınızın çıkmasını isterseniz aşağıdan kullanabilirsiniz. Ben bu üründen memnun kaldım. Yüzümde de kullandım bu ürünü. Ancak yüzümde e, daha çok tüylenme yaptı. Allah'tan sarı olduğu için tüylerim herhangi bir sıkıntı yaratmadı bende. Ancak ilk kullanımdan sonra yüzümde bıraktım. Ama ne yapıyorum şu anda? Kaşlarımın üstünden şu şekilde aynı ustura şeklinde Şu şekilde alıyorum. Tüyleri aldıktan sonra biraz bekletiyorum. O bölge tahriş olmaması için. Daha sonra hemen kulak çöpüyle sarımsak karışımımızı alıyorum. Bunu biraz süzdürdükten sonra şu şekilde tüylerin ters yönüne doğru, unutmayın bunu. Yani bu zeytinyağı karışımı kıl köklerinin içine inmesi gerekiyor ki beslesin. Sadece üstten sürerseniz sadece üst kısımlarda kalır. Köklere inmesi gerekiyor. Bu şekilde masaj yaparak sürüyorum. Geceleri kullanıyorum daha çok. Koku vesaire olduğu için gece beni e, rahatsız etmiyor. Bu şekilde kaşlarınızı evde en doğalından gürleştirebilirsiniz. Ekstra bir malzemeye ihtiyacınız yok. Her şey doğal olarak zaten bize temin ediliyor. Biz e, bayanlar olarak biraz daha kozmetiğe meraklı olduğumuz için deneme yapıyoruz diğer firmalarda veya farklı kozmetik ürünlerini. Ancak inanın en güzel ürünler en doğal ürünlerde sonuç veriyor. Bu şekilde videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.